Yurt dışında eğitim görmek isteyenlerin dört gözle beklediği fuarın ziyaretçileri bu yıl geçen yılı ikiye katladı. 2 gün süren fuarı 12 bin kişi ziyaret etti. Kapıda kuyruk oluşturan gençler ekonomik krizden indirime giren yabancı üniversite ve kursların fırsatlarını kaçırmadı.
Kapıda kuyruk vardı, içeride izdiham. Hepsinin hayali yurt dışında eğitim.
6 aylık bir dil eğitiminin fiyatı, yoğun program, haftada 30 derslik programın fiyatı 5000 Kanada doları. Türk öğrencilere özel indirimli fiyatlar bunlar.
Kaç lira yapıyor?
Yaklaşık 6000 lira yapıyor.
6 aylık dil eğitimi alındı. Sonrasında başka bir imkan sağlıyor musunuz?
Tabii 6 ay sonrasında ücretli veya ücretsiz staj imkanı sağlıyoruz öğrencilere.
ÖSS'ye giren her 10 kişiden 9'unun üniversiteye girememesi, mezun olup iş bulamama, işten çıkarmalar ve ekonomik krizde bunlara eklenince gençlerin çoğu rotasını yurt dışında eğitime çevirdi. İngiltere'de bir üniversitede eğitim yıllık 14.000 pound'dan 4.000 pound'a inmiş. Nedeni ise orada çalışan Türk pazarlama müdürü.
Normal bir İngiliz vatandaşı 4000-4500 pound öderken seneliğine Türk vatandaşı genelde 12, 13, 14 öder. Ben ne yaptım? Türkleri Avrupa vatandaşı statüsüne koydum. Türk vatandaşları da Avrupa vatandaşı fiyatı vermektedir yani.
Gençlerin son gözdesi ise 2010 Dünya Kupası'nın da yapılacağı Güney Afrika'da eğitim. Burada bir arkadaş, siz merak ediyorsunuz. Peki Afrika'da ne dil eğitim veriliyor? Ben İngilizce istiyorum, Kanada düşünüyor. Yine İngilizce.
İngilizce eğitimi, evet.
İngilizce veriyormuş, siz de
Aksanları biraz bozukmuş galiba.
<laughs> cevaplayın.
<laughs> Ne diyeyim, İngiltere'nin İngilizcesi değil.
Fiyat daha uygun galiba diğer ülkelere göre.
Ya bizim okullar ne diyeyim, açıklık konuşuyorum. Fiyat olarak ucuz değiliz, pahalı değiliz. Belki İngiltere'de kurs alırsan belki daha ucuz olur. Ama yaşayacaksın, İngiltere'de yaşa, Amerika'da yaşa, çok pahalı.
Gençlerin geleceklerini belirlemelerine yardımcı olacak Yurtdışı Eğitim Fuarı 31 Mart'ta Ankara'da, 2 Nisan'da Adana'da, son olarak da 4 Nisan'da İzmir'de ziyaretçilerini bekleyecek.